Herkese merhaba arkadaşlar. Alan Wake American Nightmare'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Katıl butonundan da destek olabilirsiniz. O zaman ne yapalım? Uzatmadan hadi videoya geçelim. Go!
The last time the man came to the drive-in, it did not end well. He hopes to avoid that fate this time. He hopes that what he has brought with him to this place is enough.
Yani beni inşallah buradan da başa atmazsınız umarım. Benim şey yine bir tık hızlı. Mouse'unu bir kısayım. Bir de jeneratörün anahtarını al. Bu abladan alacağız yine.
Ugh. Serena's probably out of her mind again. But I'm gonna need that key so I can get the power back on.
You again.
Merhabalar.
I'm really just here to get the key so I can get the power back on.
Do you want to hold me down? It's okay. I know you like me.
Ablacığım ben evliyim.
Yeah, I'll just grab the keys.
I could be like your wife, little wifey, waiting at home for hubby.
Selam Hopater'e hoş geldin.
Or you could be the mailman or the neighbor.
I'm already married to someone who isn't crazy, thanks.
Ablacığım evliyim.
I'm just gonna go and get the power back on.
Aww.
Look, I may or may not be back. I have the access code to the booth already, so once the power is on,
You should totally come see me. We could have fun.
Ablacığım evliyim diyorum, evliyim ya.
we'll see how it goes. You should sit down or something. Try to stay calm.
I don't want to be calm. I want to be nasty. I want to be nasty with you.
Yeah. Okay.
You could do anything you want. You can use my...
Let's not even go there. I was hoping that you'd remember more, but I guess that was too much to ask.
Ablacığım evliyim ablam. Allah Allah. Sen ne anlatıyorsun, anlat bakayım.
I was about to do the weather, but I see we have a caller. Hey, you're on the air with Eddie. What's up?
Hey, Eddie, it's Ricky. You talked about fate before. You think about that a lot?
Not a lot, to be honest, but I take it you do.
Oh, yeah. Oh, yeah.
Any conclusions you'd care to share, Ricky?
Well, we've got free will, right? That's in the Bible and everything.
Yeah, right, sure.
So free will, right? Am I right? I mean, if we can do what we want, how can there be fate? I mean, you don't know what's going to happen next. So there's no fate.
Bizim gecenin 4'ünde arkadaşlarla konuştuğumuz <laughs> konular.
There's just people doing stuff.
Well, I don't know, Ricky. I don't suppose you have considered the possibility that we're all here in the service of a greater purpose.
Incomprehensible to us, and that what we take to be freedom is nothing more than the move of a pawn on some cosmic chessboard, limited in scope, subject to the whims of unseen players,
existing only for their entertainment.
Or perhaps we're just a twisted of actual events that can happen elsewhere.
reflection
Could it be that such is life in Night
Springs?
Dude, what?
Food for thought, Ricky. Food for thought.
Evet. Neyse biz devam edelim. Şurada bir şeyler daha vardı sanki ama. Ha, şurada. Ha, tamam, yeterince fişeğim varmış zaten. Okay, go. Kod olduğu için buraya geri gelmeyeceğiz.
Are you getting it yet, genius?
Merhabalar. Merhabalar, merhabalar. Ay ne oluyor lan? Salak salak ses efekti verip benim sinirlerimi bozmayın. 30 taslak sayfam hala mı yok benim ya? Oyunu bitireceğim, hala açamıyorum şunları. Okey. Taslak sayfası falan var mı diye bakındım da be. Yok ya. Şuradan şuraya atladın, öldün sen de. Ihlamalar mıhlamalar yani. Gerçekten ben seninle bu kadar uzun süre nasıl hayatta kaldım sorguluyorum bunu. Evet, again again and again. Yine arabaları üstüme fırlatıyorlar. Magnum iyi vuruyor ha. Damage iyi yani. Dur, şu arabanın bir ışığı var. Belki orada bir şeyler. Ha, yok. Taslak sayfası bakınıyorum da. Aa, şurada var, gördüm. Yani doğru görmüşümdür umarım. Evet, doğru görmüşüm. Lan. Ya buradan da zıpla be birader be sen de yani. Ha, Allah razı olsun ya valla.
The car seemed to sail through the crisp mountain air in slow motion, spinning around one axis almost lazily.
Uçan bir araba. Araba dağın üstünde ağır çekimdeymiş gibi havada süzülüyordu. Tek bir yönde yavaşça dönüyordu. Hipnotize olmuştum.
The moment was hypnotic.
Sonra kıvılcımlar saçarak boru hattının içinde sıkıştı.
Then it struck the pipeline in a shower of sparks, the impact turning the windshield into a burst of safety glass.
Çarpışmanın etkisiyle ön camda parçalara ayrılmıştı. Çarptığı anda hayallere dalmıştım.
As it hit the ground, I snapped out of my reverie.
Araba aşağı doğru yuvarlanıyordu. Her çarpmada daha da yavaşlıyordu ama hala gidiyordu.
The car was rolling downhill, slowing down as every bump killed momentum but still coming.
Çite çarparak da durmayacak gibiydi. Evet, boş gelmiş. Bunları yaşıyoruz zaten. Çok da şey yapmamak lazım. Okey. Şimdi bizim deli ne yapıyor bir ona bakalım. Biz Allah'ın delisi ne yapıyor?
I want to talk about Alice.
Karımı rahat bırakır mısın artık birader?
Just look at her. She's really beautiful, isn't she?
Bizim derken?
Your wife. Well, our wife, really. Just my wife soon. Don't worry.
Benim yalnız.
I'm not going to treat her like the others.
Bak yüzümü çalmış olmam ben olduğun anlamına gelmiyor.
She's special. If I wanted her dead, she would be. I've been around for a while now. So talented. You haven't seen her new work, of course. Oh, it takes my breath away. Really, she's that good. Did you know that I've got a wedding ring, too? We're that similar.
Benimle karımın var.
She's seen me a couple times, you know. I've let her catch glimpses. She thinks she's imagining things, of course. She thinks you're dead. It might as well be. I mean, even if you manage to keep surviving, you'll be in my trap forever.
Ya he he.
So I'll go to her. It'll be an amazing moment. Oh my God, you're alive. I'll be the good, loving husband for as long as I can stand it. She'll love it. And then, one day, somehow, it'll happen. Maybe I'll slip up, she spots something, or maybe she just starts running her mouth. And then I'll do it. It's gonna be sweet.
Hasta bu.
<sighs>
Karımın fotoğrafıyla salak salak şeyler yapmaz mısın? Ha, senin değil benim. Gerizekalı. Allah'ın sorumlusu. Git lan, kapat git. Kapat git gerizekalı.
Nelerle uğraşıyoruz ya. Nelerle uğraşıyoruz ya. Ben de sizi bekliyordum zaten.
Like a little hamster in a wheel. Go ahead and keep running for all the good it'll do you.
Bu silah çok iyi. Aa. Bunu açabiliyor muyum? Açabiliyorum. Ne verdi? Av tüfeği, saldırı tüfeği oldu. Tam saldırı tüfeğini alalım. Av tüfeğini zaten sevmiyordum. Taramalı mı acaba bu? Hiç mermi harcamayacağım şu an. Birazdan zaten bana saldırırlar. O zaman deneriz. Ay tüylerim tiken tiken oldu. Gerildim. Olacak şeyleri de biliyorum ama böyle atmosfer falan bir anlık gerdi. Şurada taslak sayfası vardı mesela bir önceki geldiğimizde, var mı hala? Yok, bir kere aldım diye onu şey yapmış, tamam.
For Serena Valdivia, burning the midnight oil was more of an exception than a rule.
Serena Valdivia için petrolü yakmak bir kuraldan çok istisnaydı.
A procrastinator and perfectionist, she often worked when she wouldn't be disturbed.
Erteleyici ve mükemmelliyetçi biridir. Rahatsız edilmediği zamanlarda sık sık çalışır.
Tonight was especially important.
Bu gece özellikle önemliydi. Film festivali yarın başlayacaktı ve hala aydınlatacak çok şey vardı.
The film festival would open tomorrow, and there was still so much to sort out.
Yapılmayan iş bu değildi. O henüz her şeyin üstesinden gelebileceğini düşünmüyordu.
It wasn't that the work hadn't been done. She just didn't feel like she had completely mastered everything yet.
As Jack Kals, hoş geldin. Bu bize yürüyen abla mı acaba bu? Ben o diye yorumladım ama bilmiyorum.
Şöyle yaptığımızda olmuştu geçen sefer. Hala aynıdır diye düşünüyorum. Aynı değilmiş. Ama ben geçen sefer de mantığını anlamamıştım ki bunun. Rastgele yapmıştım. Okey. Mantığı var mı onu da bilmiyorum yani. Çok rastgele yapmıştım ben. Okey. Ha, bu sefer düşman değil örümcek mi geliyor? Güzel silah, beğendim. Atlama lan üstüme. Düşman gelmesini tercih ederim bu arada şunların gelmesindense. O ne? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Aa, örümcek çıkıyormuş. Ya ben uğraşmayacağım bunlarla, ben kaçar ya, bay bay. Ben diyorum ki o ses ne? Dur lan, buranın gidişi neredeydi? Şurada.
If you die, you lose.
Yine ben.
If you quit, you lose. If you make it to the end of the loop, you still lose.
Yo. Hiç sanmıyorum.
Sucker!
Allah'ın cezası. Sen daha vurursa öleceğim bu arada. Var mı da? İçeride bulduğumla acaba şu taslak sayfası tamamlanmış mıdır? Bir ihtimal. Ha, buradakini açmadık mı biz? Evet, bunu buradan aldık zaten, pardon. Açtık. Beni yine en başa atarsa burada ananım. Şunu var ya, benim kötü ikiz sandım ya ben. Allah'ın salağı yine burada. Lan karakter yürümüyor. Şurada bir can fullleyelim de öyle devam edelim. Okey, sağda çıktı. Buna fişek de atabiliriz bu arada da. Gerek yok gibi ya. Boğa çekil.
Allah'ın cezası git. Keşke fişek atsaydım diyorum şu anda, biliyor musunuz? Evet, fişek atacağım bir sonrakine. Çünkü bunların sonu gelmiyor yani. Onu öldürene kadar sürekli gelmeye devam ediyorlar. Okey. Diğeri arka tarafta mı çıkacak? Nerede? Nice hocam. Şurada falan da bir yerler var. Bakın biz buralara hiç gitmedik. Yani şu anda gitmeme gerek olmayacağını düşündüğüm için geçen sefer göndermedi. Bir gidelim bakalım, taslak maslak buluruz belki. Öyle döneceğim o şeye, eve. Evet bakın taslak sayfası varmış. Ben bazı yerlere bilerek gitmiyorum. Gereksiz uzatmayayım diye. Çünkü oyun gönderir zaten diyorum da göndermiyor da bazen yani.
The trap Mr. has set for me is as simple as it is impossible.
Vice Great benim için kurduğu tuzak oldukça basit işliyor. Ne zaman ona ulaşsam beni labirentin başına yollayacak.
Whenever I reach him, he sends me back to the beginning of the maze.
Zamanla işler sarpa sardı. Sürekli başladığım yere geri dönüyordum.
It's a loop in time. I go through it only to end up where I started.
Acımasız bir dahiydi. Eğer ölürsem benim için biter.
There's a brutal genius to it.
Eğer yaşarsam başladığım yere döneceğim.
If I die, it's over for me.
Er ya da geç üstünlüğü yakalayacağım ama bu arada o da benimle oynayacak.
If I survive, I end up where I started.
Ama bu nedenle bir şansım var.
Sooner or later, the odds will catch up with me.
O da benim bir örneğim.
And in the meantime, he gets to toy with me.
Onun nereye gideceğini biliyorum ve hazırım.
But that's why I have a chance.
Hazır mıyım? Benim haberim yok. Hazır mıyım? Benim niye haberim yok bundan? Bana böyle bir bilgi verilmedi. Selam selam Berk, hoş geldin. Aa, şurada da taslak sayfası var.
I have created the weapon that can put an end to this.
Buna bir son verebilecek bir silah tasarladım.
A blueprint to a new reality.
Yeni gerçekliğin planı. Tek yapmam gereken bunu kullanacak kadar uzun yaşamak.
All I have to do is survive long enough to use it. My arrival from the dark place will be painful and difficult.
Karanlık yerden gelişim acılı ve zor olacak. Sayfalar kaybolabilir ama öyle ama böyle.
These pages may be lost.
Kendime gerçekten ihtiyacım olan parçaları göndereceğim.
But one way or another, I'll send the parts I really need to myself.
Eğer bunu dışarıda yaparsam şansım olur.
If I make it outside, I have a chance.
Bay Scratch benden daha güçlü.
Mr. is more powerful than I am, but he can't change the rules in the middle of the game.
Ama oyunun ortasındayken kuralları değiştiremez. O yaratıcı değil, benim.
He's not a creator. I am.
Yok hayır, burada kalmıştık dün zaten.
The Champion of Light knows that the time itself is about to end. At least for him. He can feel the dead end rushing towards him.
Yok işte hayır. Bir kere başa döndük, sonra buraya gelip bırakmıştık.
But there is time to act. Incomplete or not, he has the weapon.
Oradayız hala.
I don't have the whole thing, but maybe it's enough.
Silahım var. Gece geç olmuştu. Yaz neredeyse bitmişti. Bir suç filminin posteri görünüyordu. Şimdi yaz neredeyse bitmiş diye gelelim. Ağustos, evet. Gece geç saat olmuş diye gelelim. Bir suç filminin posteri görünüyordu. Suç filminin posteri görünüyordu. Ne var burada? Suç filmi değil mi? Ha, suç filmi bu. Bir spot ışığı kırmızı yangın söndürücüyü aydınlatıyordu. Spot ışığı yangın söndürücüyü aydınlatıyordu. Yangın söndürücü nerede? Spot ışığı burada. Yangın söndürücü burada. Bunu çevirmem lazım. Evet, bu kadar. Beni yine başa gönderirsen var ya.
No, it's not enough.
Sakın yine başa gitmek istemiyorum ya. Of.
You're trying to be cute, aren't you? What are you up to? It's a waste of time, buddy. You should just lie down and die. Let me take over. This is the only thing you've got coming to you. From here to eternity. No matter how many times you come back.
Görmek istemiyorum. Görmek istemiyorum. Yeter.
Time folds back on itself. Again, his senses scream as the very impossibility of what is happening assaults them. But the champion of light endures.
Bizimki çok sakin karşılık verdi bu sefer. Fark ettiniz mi onu?
Each time he gets a little closer, each time another detail falls into place. Now the trap works against the Herald of Darkness.
Of ama ya. Yani ben yine döndüm dolaştım buraya geldim ya. Ben bir şey demek istemiyorum gerçekten. Neyse. <laughs> Sonraki bölümümüz umarım ki final bölümü olacak zaten. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sonraki bölümde görüşürüz. Hepinize çok çok öptüm. Bye bye.